Arkadaşlar, e, bu Sprunki çizimlerinin devamı gelecek. Haberiniz olsun. Böyle bütün Sprunkileri çizeceğim. E, şimdilik mister Sun'ı, mister Tree'yi, Funbot'u ve Ovak Cıks'ı, yani tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir de bu deliği çizdim işte. Ee, bu arada videoların neden gelmediğini sorarsanız hastaydım. Ee, o yüzden video atamadım. The Fails'ın bölümü hakkında konuşmak gerekirse e, The Fails'ın bölümünü çok beklersiniz. Ya cidden uzun bir süre gelmeyecek. Hmm, Poppy Playtime'a başlamayacağım. Şey, e, Skibidi Tuvalet Lego evrenini soracaksanız yarın yüksek ihtimalle yeni bir bölümü gelecek. E, haberiniz olsun. Birazdan bunun yeni şeyini de atacağım. Bölümünü. E, takipte kalın. Hoşça kalın.